Sana verdiğim sözü tutacağım Van Van.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım. Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Toplan. Tamam.
Yumruklarımızla konuşalım. Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
İlk kan. Harika oyun. Bir düşmanı katlettin.
Pekala, bir iş daha halloldu. Bir saniye, o, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Düşman katledildi.
Ye yumruğumu.
Toplan. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Bir düşmanı katletti. Arkadaşın katledildi. İkide iki.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Kaldır.
Ye yumruğumu. Ya! Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Yumruklarımızla konuşalım.
Düşman ikide iki attı. Kana susamış.
Pekala, bir iş daha halloldu. Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Anlaşıldı.
Sağlam dur.
Durdurulamıyor.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Düşman katledildi. Geri çekil. Ezip geçti.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Düşman katledildi.
Kaçın sizi korkaklar.
Düşman katledildi. Kaplumbağada toplan. Kaplumbağada toplan.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili. Ya! Bunu Melisa'nın hesabına yazın lütfen.
Takım arkadaşın katledildi.
Ye yumruğumu.
Geri çekil. Rakipsiz. Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yumruklarımızla konuşalım. Sağlam dur.
Efsanevi.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Geri çekil.
Ye yumruğumu.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Düşman katledildi.
Sağlam dur.
Düşman katledildi.
Ye yumruğumu.
Toplan.
Acısıyla tatlısıyla alanıma hoş geldin.
Efsanevi. Saldır. Geri çekil.
Ye yumruğumu. Tüh!
Saldır. Ulti hazır değil.
Lie ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz.
Kuleniz yıkıldı. Önce koridor itti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Efsanevi.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule düşman kaplumbağayı katletti.
Ye yumruğumu.
Geri çekil.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Seri katil.
Ye yumruğumu.
Düşman katledildi.
Ye yumruğumu. Alanıma hoş geldin.
Efsanevi.
Gel buraya.
İkide iki. Kana susamış.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Harika oyun. Rakip katledildi.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Saldır.
Ye yumruğumu.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Geri çekil.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Efsanevi buraya kadar.
Kontrolü...
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Ezip geçti. Önce Lord'da toplan.
Heh, bu yaraları dersten sayacağım.
Lord'da toplan. Kuleniz yıkıldı.
Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım.
Geri çekil.
Ye yumruğumu.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti kullanıma hazır. Ye yumruğumu. Alanıma hoş geldin.
Bir düşmanı katlettin.
Pekala, bir iş daha halloldu.
İkide iki. Kuleniz yıkıldı.
Pekala, bir iş daha halloldu. Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Saldır. Buraya kadar.
Aa.
Saldır! Düşman katledildi. Önce koridor. Lord'da toplan. Tamam.
Bir sonraki round için sabırsızlanıyorum. Ye yumruğumu.
Lord'da toplan. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üst kuleniz saldırı altında. İkide iki. Lord'da toplan. Toplan. Tamam. Toplan. Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Ye yumruğumu.
Toplan. Anlaşıldı.
Ye yumruğumu. Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor. Ye yumruğumu.
Seri katil.
Yumruğumla suratım ananı.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Kontrolü kaybettim.
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Lord'da toplan. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman lordu katletti.
Bir sonraki round için sabırsızlanıyorum.
Altında gerideyiz. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Düşman ikide iki attı. İkide iki.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ye yumruğumu.
Harika oyun.
Ya, yumruklarımızla konuşalım.
Saldır!
Boş yapmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili. Ye yumruğumu.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Saldır! Düşman katledildi. Seri katil.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Üstünüz saldırı altında. İki de iki.
Bir saniye. O, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Toplan. Önce koridor ittir.
Lie ve ben bir madalyonun iki yüzü.
Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kuleyi saldır. Durdurulamıyor.
Pekala, bir iş daha halloldu. Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Geri çekil.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi. İki de iki. Saldır.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ye yumruğumu. Gerçek korkuyu tat.
Ezip geçti.
Ye yumruğumu.
Saldır. Seri katil.
Lord'da toplan. Lord'da toplan. Lord'da toplan. Ye yumruğumu.
Toplan. Saldır.
Sağlam dur.
Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz. Kana susamış. İki de iki.
Bunu Melisa'nın hesabına yapın lütfen.
Takımın lordu katletti. Yumruğu.
Herkes içindeki iblisi yenebilir. Sen de öyle.
Saldır!
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor. Ye yumruğumu.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Lie ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz.
Buraya kadar. Geri çekil.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Efsanevi. İki ve iki.
Pekala, bir iş daha halloldu. Yumruklarımızla konuşalım.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Saldır! Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Bir sonraki round için sabırsızlanıyorum.
Saldır! Saldır! Seri katil! Saldır! Saldır!
Savaşmayı bırak. Gerçek korkuyu tat.
Bir düşmanı katlettin. Saldır! Edildi. Arkadaşın katledildi.
Kontrolü kaybettim.
Düşman katledildi. Saldır! Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Geri çekil.
Lord'a saldır.
Heh, bu yaraları dersten sayacağım.
Lord'da toplan.
Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Seri katil. Geri çekil. Katledildi. Üstünüz saldırı altında. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Düşman üçte üç attı.
Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
Aa. Heh, bu yaraları dersten sayacağım.
Üstünüz saldırı altında.
Ye yumruğumu. Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Buraya kadar.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Saldır.
Alanıma hoş geldin.
Düşman lordu katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. ikide iki attı. Buraya kadar. ikide iki.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Üçte üç. Manyak! Rakip katledildi. Saldır!
Yumruklarımın biraz soğuması lazım.
Saldır!
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum. Gerçek korkuyu tat.
Ezip geçti. Rakip katledildi.
Güç her şeydir.
Saldır!
Saldır.
Sağlam dur.
Geri çekil.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Sağlam dur. Yumruklarımızla konuşalım.
Üçte üç. Saldır.
Alanıma hoş geldin.
Rakipsiz.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Rakip katledildi. Zafer.